Geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrar yeni bir oyun yapıyoruz. Hafıza oyunu, kartları çevirip aynı kartları eşleştirme oyunu olacak. Yeni projeye bastık. Unity'de, GitHub'tan versiyonumuzu seçiyoruz. Buradan iki boyut seçtik. Buraya Memory Tile yazdık. Yeni proje, yeni proje başlatı seçtik. Sizin de oyununuz açılmış olması lazım. Bitmiş hali bu şekilde. Hemen göstereyim. Bu şekilde en fazla iki tane kart açarak renkleri eşleştirmeye çalışıyorsunuz. Eşleştiğiniz zaman bunlar açık kalıyor. Sıradaki iki taneyi bulmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde hepsini tamamladığınız zaman oyun kazandığınız tüm çipleri buldunuz diyor. Çok basit bir versiyon. Tekrardan gene ChatGPT kullanarak, ondan destek alarak yapacağız. Hemen yeni bir sahne oluşturuyorum. Adını salladık. Yeni sahnemizi açtık. Siz de şu an sahneye tıklarsanız boş bir ekran gelecek. Şimdi ChatGPT'den aldığımız talimatları birebir uyguluyoruz. Şimdi önce bizden bir adet canvas oluşturmamızı istiyor. Canvas'a geldik. Bu oyun zaten Canvas'ta çalışıyor. Kamerayla işimiz yok bu sefer. Bu oyun hep Canvas'ta çalışacak. Ekleyeceğimiz her şeyi Canvas'a ekleyeceğiz. Evet, Canvas'ımızı ekledik. Canvas'ımızın altına bir adet panel eklememizi istiyor. Adını Game Panel yapabilirsiniz mesela. Oyun panel. Oyun bunun içine dönecek. Kartlar bu şekilde burada belirecek. Şimdi buna bir adet bizden Grid Layout Group eklememizi istiyor. Bu niye? E, kartları ızgara halinde düzenli tutabilmemiz için. Grid Layout Group, şu üçüncü olan, tıkladık. Şimdi bunda yapmamızı istediği bazı ayarlar var. Onları hep beraber yapacağız. Mesela bütün bu padding yazan kısımdaki tıkladığınız padding aç kapı yapıyor. Açtınız, left right top bottom yazıyor. Hepsine on yazacağız. Hepsine on yazdık. Burada cell size, yani karelerin boyutu gibi düşünebilirsiniz. Hücre boyutu demek. Bunların ikisi de yüz yüz olacak. yüzde yüz bir kare şeklinde kullanacağız.
Sonra spacing kısmında gene on on yapmamızı istiyor yapay zeka. Sonra burada constraint, yani sanırım kısıtlamalar demek oluyor bu. Buraya tıkladık. Buradan fixed column count yazan kısmı seçtik. Buna da dört yazdık. Bu da şunu belirliyor. Her satırda en fazla dört tane olmasını sağlıyor. dört tane olduktan sonra alt satıra geçiyor otomatik gibi bir düzen yapıyor. Burada grid layout group komponentinizin özellikleri bu şekilde olacak. Benimle beraber yaptıysanız zaten sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Şimdi bizden bir adet Canvas'ın içine geldik. Daha şöyle Canvas'ın üstüne tıkladık. Right click yaptık. Bir adet buton oluşturacağız. Bu buton bizim kart objelerimiz olacak. Adını kart yapın mesela. Nerede? Ekran ortasında duruyor şu an. Bunun içindeki şu text objesini silebiliriz. Gerek yok. Ona ihtiyacımız olmayacak. Şöyle göz kararı bir şeyler yapın ama zaten bu otomatik ölçeklenecek. Bir önemi yok burada yaptığımız değişikliğin. Biz de şu an yapay zeka diyor ki bunun içine iki adet U I'ye gelip şuradan image koyacağız. Birini mesela front yazın. Bundan bir tane daha oluşturacağız. Command D yaptık. Adını back yaptık. Tamam. Şu an hem ön resim ve arka resim şeklinde iki tane resmini oluşturmuş olduk. Buradan sonra bizden ne istiyor? Şimdi bu kart objesine bu kart scriptini ekliyoruz. Getirdik, sürükle bırak yaptık, geldi. Bizden ne istiyor? Mesela front'u istiyor. Front'u getirdik, buraya sürükledik. Back'i de getirdik, buraya sürükledik. Şu image yazan kısma şunu getirdik. Şuradan sürükledik, seçtik. Bu da bitti. Sonra bu kart objesini aynı şurada benim mavi ya mesela. Bunu o şekilde oraya sürükle bırak yapacağız. Ben karışıklık olmamasının ismini kart iki yaptım. Buradan sürüklüyorum ve buraya bıraktım. Ve geldi buraya. Mavi oldu. Prefab oldu artık bu. Kart iki. Burada da mavi oldu. Şimdi tekrardan ChatGPT'ye döndüm. Bunu buradan silebilirsiniz diyor. Kart ikiyi seçtim, sildim. Bu otomatik zaten bunlar eklenecek ekrana. Şimdi bize yapmamızı istediği şey bir tane yeni panel eklememiz gerekiyor. Yavaş yapalım. Canvas'ı seçtik. Sağ tık yaptık. Sağ klik. U I'yi seçtik. Buradan paneli seçtik. Adını da Win Panel yazdık. Kazandığımız zaman çıkacak olan panel bu. Şuradaki ayarları yapabilirsiniz. Böyle biraz karanlık olsun. yüz elli beş yapalım ekrana geldiği zaman. Bunun içine bir adet text ekledik. Adını Win Text yapabilirsiniz. Burada yazan metin kısmına da Tebrikler, kazandınız yazabiliriz. Auto size yapalım. Biraz büyütelim, ekranda büyük yazsın. Gözüküyor mu ekranda? Gözüküyor ama biz gene de rengini siyah yapalım. Daha iyi gözüksün. Buton koymayacağız. Otomatik çalışıyor oyun. Oyun bittikten sonra yaklaşık iki saniye sonra, daha doğrusu onu eklemedik pardon. Bu oyun bittiği zaman direkt böyle kalıyor. Aç kapı yapmanız gerekiyor tekrardan. Bunu isterseniz yapay zeka yazdırarak veya kendiniz deneyerek ekleyebilirsiniz oyun mekaniği içerisine. Sonra bu paneli oluşturduk. Win paneli. Bunu kapatıyoruz. Kapalı kalacak. Bunu oyun bittiğinde otomatik çağıracak. Şimdi bir adet buraya her zaman yaptığımız gibi create empty diyoruz. Adına Game Manager yapıyoruz. Bu arkadaşa şu Game Manager kodunu yerleştirdik. Bizden ne istiyor? Card prefab istiyor. Şu oluşturduğumuz mavi objeyi. Geldik bunu tutup buradan sürükledik. Card parent, yani bu kart objelerinin tutulacağı yer neresiydi? Bizim game panel objemizde. Onu da sürükledik. Buraya bıraktık. Bize bir de win paneli istiyor. Onu da burada oluşturmuştuk az önce. Ve bitti. Şimdi bu aşamaya geldiğinizde ekranınız bu şekilde gözüküyor olması lazım. Bir adet canvas, canvas'ınız olacak. Canvas'ın içinde game panel, bir adet de win panel olacak. Win panel kapalı olacak. Şuradan set active kapalı olacak. Bu zaten event sistem biliyorsunuz her zaman var. Bizi ilgilendirmiyor. Bir adet de Game Manager olacak. Bunun içinde de bu script'i yerleştirmiş ve bu atamaları yapmış olmanız lazım. Şimdi bir deneyelim. Çalışıyor mu oyun? Evet, iki, dört, altı, sekiz tane kart geldi. Dediğim gibi mesela dört tane olduktan sonra alt satıra geçti. Daha fazla buraya biriktirmesine izin vermedik. O yaptığımız ayarlarla alakalıydı. Şu an bastığımız zaman hiçbir şey olmuyor kartlara. Çünkü onların buton atamalarını yapmayı unuttuk. Kart ikiyi açtık. Şu aşağıda mavi yazana çift tıkladık. Açıldı burada. Bunun buton clicked, on click yazan kısmına bunu bastınız. Buradan kart objesini seçtiniz. Buradan da buna bir fonksiyon seçeceğiz. Fonksiyon da bu. On click. Bu fonksiyonu atacaksınız. Bu fonksiyonu çağıracak her tıklandığı zaman. Tekrar deniyoruz. Çalışıyor mu bakalım. Hala çalışmıyor. Acaba neden? Hemen tekrar inceleyelim. Belki yanlış atama yapmışızdır. Şunu atayalım şuraya. Bakalım şimdi çalışıyor mu? Evet, şimdi çalışıyor. Ama şu an mesela her tıkladığımız buldu varsaydı. Şu an mesela oyunda bir sıkıntı var. Hemen eski oluşturduğumuza bakalım. Biz buna bir atama yapmamışız.
Tamam, demek ki atamayı kaldıracağız. Bunu kaldırdık. Tekrar denedik. Evet, en fazla iki tane açabiliyoruz. Denk geldi mesela, yeşil yeşil açtık. Açabildikten sonra devam edebiliyorsunuz tekrar açmaya. En fazla aynı anda iki tane açarak çalışıyor. Şu kırmızı kırmızı, sarı sarı şurada. Ve bitti. Tebrikler, kazandınız. Oyun tekrar başlamıyor dediğim gibi. Bunun için tekrardan oyunu aç kapa yapmanız gerekiyor. Buradan tekrardan başlattığınız zaman yeni rastgele bir şekilde hepsine yeni renk atıyor. Yerlerini rastgele veriyor. Bilemediğiniz zaman kapanıyorlar biraz bekledikten sonra. Bildiğiniz zaman da aynen devam edebiliyorsunuz tekrardan. Bu oyunu böyle kocaman devasa satırlarda yapabilirsiniz. Biz sadece iki satır dört tane de sütun kullandık. Toplamda sekiz, iki çarpı dörtlük sekiz adet kart kullandık. Bunun ayarlamalarını yapabilirsiniz isterseniz. O oyunun Card Manager, Game Manager kısmında içindeki kodlarda o değişiklikleri yapabilirsiniz. Basit bir oyundu. Biraz böyle çerez niyetine yapılabilir. Eğlenceli belki ama kendinizden bir şeyler eklemeniz gereken bir oyun. Bu haliyle size para kazandırtmayacaktır. Bunun için de eklemeler yapıp çıkartmalar yapıp bir şeyler değiştirerek, kartların yerine farklı objeler koyarak veya oyun mekaniğini biraz değiştirerek kendinizden bir şeyler katabilirsiniz. Bu oyun bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.